Ben o neden ona söz veriyorsun ki? Ah, sanki o da sahibi gibi yönetiyor ya. Bir dahaki el bir daha. Ya haberleşme yok diyoruz vampirlere, gene haberleşme veriyorlar.
Iya.
Arkadaşlar, bireysel arınma dediniz, tamam, amenna da haberleşme kesintisi vermek ne demek ya? Zaten bireysel arınmanın köylüler görevlerini, vampirler de önüne geleni kesecek.
Allah Allah. Kardeş ortaya niye basıyorsun ya? Normal demediniz mi?
Arkadaşlar başta anlatıyoruz ya. Bireyseli lütfen çıkın. Orta buton yok, buton yok. Haber şey yok, rapor yok, oylama yok diyoruz. Hala gene yapıyorsunuz ya. Anlatamıyorum arkadaş ben. Anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsunuz ya. Oynamayı bilmiyorsanız gidin düz vampir oynayın.
Çok saçma. Ne söylerse tersi oluyor oyunda.
Ya 11 numara benim vampir arkadaşım. O normal oynadığımızı zannediyormuş. O yüzden vermiş yani.
Tamam, olabilir.
Ben konuşayım bir dakika.
Ne zamandır oynuyorsun bu oyunu?
Haberleşmeyi ben kestim.
Konuşuyorsun da.
Başta bireysel dediniz. Sonra dediniz ki tek tek ben görevleri saymayacağım. Bilmeyenler var. Sonra normal demediniz mi?
Yok haberleş şey
Yok birey,
Ya işte
bireysel
bireysele döndük ya.
<clears throat> Yok bak başta bireysel dediniz.
istediler ya bireysel dedik.
Sonra normale çevirmediniz mi? Ben mi yanlış duydum?
Yok hayır, bireyselde sabit kaldık.
Yok.
Tamam yoksa ben bireyseli biliyorum ya.
8 numara bireysel istediği için bireysel oynadık.
Ha öyle duydum sonra normale çevirdiniz.
Ya daha şey yaptık şimdi
Yok hayır.
Tamam tamam pardon özür dilerim.
kimseye laf anlatmamak için.
Daha erken çık.
Hı. Hepsi gitti mi?